Herkese merhaba. World of Warcraft Shadowlands Beta'ya bakıyoruz. En son beta ile ilgili Exile's Reach adlı başlangıç bölgesine bakmıştık. on level boyunca oyunu öğrendiğimiz ve oynadığımız klasa alıştığımız başlangıç bölgesini bitirdikten sonra şimdi artık bütün klasların talent ağaçlarına gelebiliriz. Bu ve bunun gibi bütün videolar her klasın ayrı ayrı talent ağacına bakacak. İlk klasımız Death Knight. Death Knight'ın şimdi çok lafı uzatmadan bir Blood Build'ına bakalım. Bakalım neler farklıymış. Gördüğünüz gibi yanda da eskisini açtım. B F A dönemi Death Knight talentları. Şimdi hatırlayacağınız kadarıyla ilk level elli altı tier'ımızda Heartbreaker, Blood Drinker ve Rune Strike vardı. Heartbreaker iki Runic Power üretiyor her darbede. Heart Strike'ın iki Runic Power üretmesini sağlıyor. Blood Drinker ise düşmandan üç saniye boyunca can emiyor. Heartbreaker ve Blood Drinker olduğu gibi duruyor. Yalnız tabi rakamlar değişmiş vaziyette. Tek fark üçüncü talentımızda Shadowlands ile birlikte Tombstone gelecek. Farkları nedir? Hemen bakalım. Rune Strike Attack Power'ın yüzde altmış değerinde physical damage vuruyor. Harcadığınız her rune içinde bir saniye cooldown'u azalıyor. Rune Strike artık talent ağacımızda yok. Onun yerine Tombstone var. Nedir Tombstone? beş tane Bone Shield charge'ı harcayıp ve her charge için altı Runic Power ve maksimum canının yüzde altısını absorb etme özelliği kazanıyor. Yani tam bir tank özelliği. Gelelim ikinci ağacımıza. İkinci ağacımızda hiçbir değişiklik yok. Rapid Decomposition, Hemostasis, Consumption. Yine aynı şekilde Rapid Decomposition, yani Blood Plague ve Death Decay yüzde on beş daha sık damage vuruyor. Daha fazla değil, daha sık. Yani belli aralıklarla damage vurduğunu, hasar vurduğunu düşünecek olursak bu o ihtimali arttırıyor. Ayrıca ek olarak Blood Plague yüzde elli daha çok can emiyor. Blood Plague ile ilgili açıklama eskisinde yoktu. Hemostasis. Blood Boil tarafından vurulan her düşman Death Strike'ın, bir sonraki Death Strike'ın hasarını ve çektiği canı yüzde sekiz arttırır. Ve bu beşe kadar çıkar. Yani yüzde kırka kadar çıkma ihtimali var. Blood Plague ile düşmanları vurup vurup bunu beşleyip Death Strike'la vurup iyice bir can toplayıp hasar verebiliriz. Gördüğünüz gibi bunda bir değişiklik yok. Consumption'a gelelim. Önündeki tüm düşmanları vuruyor, seni iyileştiriyor. Fakat Shadowlands'de artık bütün düşmanlar değil, sekiz düşmana kadar vurabiliyor. Onun belli bir oranı yüzde yüz elli kadarı iyileştiriyor. Neden bütün düşmanlardan sekiz düşmana döndü?
Çünkü Shadowlands ile birlikte A O E cap diye bir şey geliyor. Yani artık alan etkili hasar vurduğun zaman her şeye vurmuyorsun. Sadece belli bir sayıda düşmana vurabiliyorsun. Ona bir sınır getirdiler ki insanlar suratlarıyla klavyeye vurarak oyunu oynamasın. Face roll yapmasın kısaca. Gelelim üçe. Foul Bulwark. Ossuary, Tombstone. Gördüğünüz gibi bu Tombstone yukarı çıktı. Foul Bulwark ve Ossuary duruyor. Her Bone Shield şarjı canını yüzde bir arttırıyor. Maksimum canını. Ossuary'de ise en az beş Bone Shield şarjın olduğu sürece Death Strike'ın ücreti, yani yapma bedeli beş Runic Power azalıyor. Aynı zamanda pasif olarak da Runic Power'ınız on artıyor. Bu ikisinde hiçbir değişiklik yok ama Tombstone birinci tier'a geçmiş. Onun yerine Relish in Blood diye bir özellik gelmiş ki eskilerinde gördüğünüz gibi Relish in Blood diye bir şey yoktu. Shadowlands ile birlikte Talent ağaçları bayağı bir değişti. Battle for Azeroth sırasında kullandığımız bazı Azerite talentlar buralara serpiştirildi. Bu yüzden çok değişik bir yapı oldu. Bakalım neymiş Relish in Blood. Crimson Scourge özelliği aktif olduğu sürece bir sonraki Death and Decay büyünüz sizi iyileştirecek. Ama Bone Shield şarjı başına iki yüz yetmiş dört iyileştirecek ve anında on Runic Power kazanacağız. Evet. Geçelim bir sonrakine. Will of the Necropolis. Anti-Magic Barrier, Rune Tap. Will of the Necropolis ve Anti-Magic Barrier yine duruyor. Fakat Rune Tap gördüğünüz gibi bütün build'dan kaldırılmış. Rune Tap neydi? Aldığın bütün hasarı dört saniye boyunca yüzde otuz azaltıyordu. Tank özelliği gittiğine göre onun yerine ne gelmiş olabilir? Mark of Blood. Düşmana on beş saniye süren bir Mark of Blood koyuyoruz. Bir işaret. Onun sana vurduğu bütün auto ataklar yüzde üç iyileştirecek. Maksimum canının yüzde üçü. Yani on beş saniye boyunca sana her vuruşu maksimum canının yüzde üçünü iyileştirecek. Bu da demek oluyor ki eğer sana vurduğu maksimum canının yüzde üçünden fazla değilse sıkıntı. Ciddi bir özellik, özellikle bence eğer hızlı saldıran bir düşman varsa, mesela P V P'de karşınıza Rogue çıkarsa ve o Rogue'a bunu tutturursanız çok hızlı bir şekilde hasar alıp çok hızlı bir şekilde onun birazını doldurmak mümkün. Tabii yetmeyecektir çünkü muhakkak her kılıç darbesi yüzde üçten belki fazla vuracaktır ama şunu da düşünmek lazım ki bu karakterimiz bir tank, hasar kesme özelliği var. Onun dışında öküz gibi canı var. Yani nasıl olacak bunu P V P'de bir denemek lazım. Deneyeceğim bunu. Can atıyorum denemeye ama şimdi onun sırası değil. Anti-Magic Barrier genel olarak Anti-Magic Shell cooldown'u azaltıyor yirmi saniye. Süresini de M D hasarı da yüzde kırk arttırıyor. Bunda şöyle bir değişiklik var. yüzde otuz idi eskisinde ve on beş saniye sürüyordu.
Süresinde ve rakamında artış olmuş. on beşten yirmiye çıkmış. yüzde otuzdan yüzde kırka. Will of the Necropolis. yüzde otuz canın altındayken yüzde otuz daha az hasar alırsın. Bunda bir değişiklik yok. Grip of the Dead. Tightening Grasp. Wraith Walk. Bunlar aynı. Bunlarda hiçbir değişiklik yok gördüğünüz gibi. Gelelim doksan ağacına ya da yeni adıyla kırk beş ağacına. Voracious olduğu gibi duruyor. Death Strike'ın iyileştirmesi yüzde yirmi artıyor ve sekiz saniye boyunca da yüzde on beş leech veriyor. Leech biliyorsunuz vurduğunuzun belli bir oranını can olarak geri almaktır. Mark of Blood yukarıya gitmiş yenisinde. Bloodworms ise bir yana kaymış gördüğünüz gibi. Bloodworms nedir? Auto atakların Bloodworm çağırma ihtimali var. Bloodworm'ler azıcık vuruyor ama bir süre sonra patlayıp seni iyileştiriyor. Tank için çok önemli bir özellik. Mark of Blood'ın Rune Tap'in yerine geçmesiyle ve Rune Tap'in kaldırılmasıyla açılan boşluğa da Death Pact gelmiş. Maksimum canımızın yüzde ellisi kadar iyileştiriyor. Ancak maksimum canımızın yüzde otuzu kadar gelecek olan heal'ları absorb ediyor. Yani bayağı sıkı heal gelmesi lazım. on beş saniye boyunca ya da on beş saniye boyunca hasar yemememiz lazım ki bunun etkisi geçsin. Ancak acil durumlarda ölmek üzereyken Death Pact zırt diye canımızı doldurabileceği için güzel bir özellik. Ve gelelim son ağaca. Purgatory, Red Thirst ve Bone Storm. Purgatory, Red Thirst ve Bone Storm olduğu gibi duruyor arkadaşlar. Bunlarda bir değişiklik yok. Gördüğünüz gibi Shadowlands'e geçtiğimizdeki bir takım değişiklikler böyle. Ve bu Blood Death Knight'tı. Şimdi geçelim Frost Death Knight'a. Inexorable Assault, Icy Talons ve Cold Heart. Değişiklik yok. Bunlar olduğu gibi duruyor arkadaşlar. Gelelim ikinci sıraya. Runic Attenuation, Murderous Efficiency, Horn of Winter. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bunlarda da bir değişiklik yok. Yani Frost'ta şimdiye kadar çok büyük bir değişiklik yok. Death's Reach, Asphyxiate, Blinding Sleet. Bunlar da aynı. Bunlarda da bir değişiklik yok. Asphyxiate'i çok seviyorum çünkü stun hareketi olarak bayağı etkili P V P'de özellikle veya dungeon'larda. Blinding Sleet, önünüzdeki bir huni şeklinde bir alandaki düşmanlar kör oluyor ve beş saniye ortalıkta mal gibi dolaşıyorlar. Bunun etkisi bittiği zaman yüzde elli yavaşlıyorlar. Eskisinde o yüzde elli yavaşlama olayı yoktu. Avalanche, Frozen Pulse, Frostsight. Avalanche aynı. Howling Blast, Rime aktifken Howling Blast kullandığınız zaman buz parçalarının düşmanlara yağmasını sağlıyor. Böylelikle ekstra hasar vuruyor. Hiçbir şey değişmemiş. Frozen Pulse, üç tane full ründen az rün sayınız varsa auto ataklarınız soğuk etkisi bırakıyor ve frost damage vuruyor Bütün, bütün civardaki düşmanlara. Ben şimdi demiştim ya e, A O E cap gelmişti diye ama herhalde bazı tooltiplerde bu değişmedi.
O yüzden belki onu değiştirirler. Bilinmiyor. Çünkü bütün düşmanlar diyor. O olmaması lazım. Frostsight ise bir rune kullanan bir darbe. beş düşmana kadar vuruyor ve iki yüz Frost hasarı vuruyor. Killing Machine'in bonuslarından yararlanan bir özellik. Bununla vurduğunuz kritik hasarlar dört kat daha fazla hasar vuruyor. Gördüğünüz gibi eskisinde de aynı şekilde devam ediyor olay eskisine göre. Permafrost, Wraith Walk, Death Pact. Death Pact de aynı şekilde demin bayağı detaylı bahsettik. Tank özelliğiydi bu ama Frost'u kullanıyor. Permafrost ise bütün auto attack hasarlarınız size vurduğunuzun yüzde kırkı kadar bir damage absorb veriyor. Bu da güzel bir şey aslında. Bu P V P için güzel ama tank için Frost değil de Blood gitmekte fayda var. Gathering Storm, Hypothermic Presence ve Glacial Advance. Eskisinde Gathering Storm vardı. Harcadığınız her rune Remorseless Winter sırasında hasarınızı yüzde on arttırıyordu ve süresini uzatıyordu. Yine aynı şekilde Remorseless Winter'ı açtığınız zaman kütür kütür vurmanızı sağlayan bir şey. Fakat Glacial Advance ortadan sağ tarafa kaymış. Yerden buz parçaları çağırıyoruz ve onlar ileri gidiyor. Hasar vuruyorlar. Frostwyrm's Fury tamamıyla kaldırılmış. Artık Frostwyrm's Fury diye bir özelliğimiz yok. Onun yerine Hypothermic Presence var. Hypothermic Presence ise kanınızdaki buzları benimseyin gibi salak bir açıklaması var. Yani bütün özelliklerinizin Runic Power ücretini yüzde otuz beş azaltıyor sekiz saniye boyunca ve Global Cooldown dediğimiz şeyi çalıştırmıyor. Global Cooldown ise özellik kullandığımızdaki o dönme süresi. Gelelim son ağacımıza. Ice Cap, Obliteration, Breath of Sindragosa. Bunlar olduğu gibi duruyor arkadaşlar. Ice Cap, Frost Strike ve Obliterate Critical Strike, yani kritik vurduğunuz zaman Pillar of Frost özelliğinizin cooldown'u dört saniye azaltıyor. Obliteration, Pillar of Frost aktif iken Frost Strike ve Howling Blast her zaman Killing Machine veriyor ve yüzde otuz ihtimalle rune üretiyor. Bu pasif, bu çok güzel. Ve Breath of Sindragosa on altı Runic Power saniyede kullanan, gökyüzünden ejderha çağırmalı, sürekli hasar vuran bir özellik. Bunlarda bir değişiklik yok. Ve gelelim son ağacımız olan Unholy'ye. Bakalım Unholy ağacımızda neler değişmiş. Infected Claws, All Will Serve, Clawing Shadows. Bunlar eskisiyle aynı arkadaşlar. Infected Claws sizin yanınızda gezen ghoul arkadaşın saldırısının yüzde otuz ihtimalle bir yara açmasını sağlıyor. Festering Wound. All Will Serve'de ise Raise Dead büyünüz bir tane daha iskelet çağırıyor. Çünkü bu Unholy ve yanında ordu lazım değil mi? Evet.
Clawing Shadows ise Scourge Strike yerine geçen bir özellik. Yani normal özellikler içerisinde. Gördüğünüz gibi eskisinde de aynı. Hiçbir değişiklik yok. Bursting Sores, Ebon Fever ve Unholy Blight. Bunlar da eski Unholy Talent'larda birebir. Bursting Sores, düşman üzerindeki Festering Wound'u, yani bunun koyduğu veya değişik özelliklerin koyduğu bir yarayı, süresi olan bir yarayı patlatıyor. yüzde yirmi beş daha fazla vurmasını sağlıyor. Civardakilere de vuruyor. sekiz tane düşmana kadar. Bakın burada doğru yazmışlar. Bu beta, unutmayın arkadaşlar. All yazan şeylerin, all enemies, yani bütün düşmanlar yazan şeylerin değişme ihtimali her zaman var. Ebon Fever, Virulent Plague adlı özelliğiniz yüzde on beş daha fazla hasar vuracak. Yarı süresinde vuracak. Yani atıyorum on altı saniye süren bir özellik varsa, on altı saniye boyunca yüz vuruyorsa onu sekiz saniyeye indiriyor. O bütün yüzü sekiz saniye boyunca vuruyor ama yüz değil yüz on beş vuruyor. Daha fazla, daha hızlı vuruyor. Eğer ki çok hızlı ölen düşmanlara karşı dövüşüyorsanız ve on altı saniyenin büyük bir oranının boşa gitmesini istemiyorsanız bunu kullanabilirsiniz. Hiç sıkıntı değil. Aksi takdirde hasarın yarısı havaya uçacak. Grip of the Dead, Death's Reach, Asphyxiate. Bunlar da kontrol amaçlı özellikler. Bunlar da olduğu gibi duruyor B F A'ya göre. Grip of the Dead, Death and Decay yavaşlatır. Bunu biliyoruz zaten. Death's Reach'te Death Grip'in menzilini arttırıyor. Asphyxiate'de bizim stun özelliğimiz. dört saniye boyunca tutup havaya kaldırıyoruz Darth Vader gibi ve çok eğlenceli. otuz beş. Pestilent Pustules. Harbinger of Doom. Soul Reaper. Olduğu gibi duruyor arkadaşlar. Spell Eater, Wraith Walk ve Death Pact. Bu ikisinden bahsettik. Bunlar aynı. Eskisinde de aynı. Yenisinde de aynı. Spell Eater da eskisinde vardı. Bakalım ne yapıyor? Anti-Magic Shell yüzde otuz daha fazla hasar emiyor. Bunların hepsi aynı arkadaşlar. Daha önce bahsettiğimiz gibi. Pestilence, Epidemic, Defile. İşte burada bir şeyler değişiyor. Çok salakça çünkü eğer B F A'ya bakacak olursak Pestilence burada, Defile burada, Epidemic burada. Nasıl bir mantık sizin şunu alıp şuraya koymanızı sağlar? Yani bunların yerini değiştirmişsin. Bunların yerini değiştirmek hiçbir şey ifade etmiyor arkadaşlar. Çünkü talent ağacında zaten bunlardan birisini alabiliyoruz sadece. O yüzden niye böyle bir şey yapılmış bilmiyorum. Belki özellikleri değiştiği için sembolik onları kaydırma gereği duymuşlardır. Bakalım Pestilence. Death and Decay yüzde on ihtimalle Festering Wound uygulayacak düşmana. Aynı. Defile. Yere Defile at. on saniye boyunca belli bir hasar vuruyor yerde bir alana. Eğer sen o alanın içindeysen Scourge Strike'ın bütün düşmanlara vuruyor. Bak yine all kullanmışlar. Galiba o işte bir tuhaflık var. Belki de A O E cap olmayacaktır her özellikte.
Bütün düşmanlara vuruyor. Defile alanının içerisinde duran düşmanlar olduğu sürece de büyüyor. Epidemic'e bakalım. Bütün Virulent Plague özelliklerinizin yanmasını sağlar. Hastalığı kapmış düşmanınıza daha çok vurur. Onların civarlarındakine de daha çok vurur. Hemen bakıyoruz ve hiçbir değişiklik yok. Evet arkadaşlar, bunu ben bu kadar zaman harcadım ama üç tane özellik vermiş. Hiçbir değişiklik yok ama sadece bunların yerini değiştirmiş. Gördüğünüz gibi en büyük değişiklik anladığım kadarıyla Blood ağacında oldu. Bir bakalım, son özelliğimize de bakalım neler değişmiş. Army of the Damned. Army of the Damned aynı. Death Coil ve Epidemic Apocalypse'i bir saniye azaltıyor. Unholy Pact. Var mı eskisinde? Hayır, yok. İşte bu değişti. Eskisinde Summon Gargoyle vardı. Gargoyle artık çağırmıyoruz. Gargoyle kimsenin umurunda değil. Gargoyle'ı çöpe attılar. Onun yerine Unholy Pact geldi. Unholy Pact Dark Transformation Unholy Pact yaratıyor. Sen ve hayvanın arasında ve tabii ki zincirler, alevler on beş saniye boyunca sen ve hayvanın arasındaki bütün düşmanlara hasar vuruyor. O hayvanın yerini nasıl kontrol edeceksiniz onu bilmiyorum ama hadi bakalım. Bu aktifken de gücünüz, strength'iniz yüzde sekiz artıyor. Eskiden ne vardı? Summon Gargoyle vardı. Salak uçan bir hayvan çağırıyordu ve etrafı bombalıyordu. Artık ona gerek duymamışlar. Ve son özelliğimiz Unholy Frenzy'de olduğu gibi duruyor. Diyor ki seni Killing Frenzy'ye sokar. Yani kudurursun. on iki saniye boyunca kudurursun. Haste'in yüzde yirmi artar ve auto attack'lerinde Festering Wound uygular ki Festering Wound gördüğünüz gibi özellikle Bursting Sores gibi şeylerle birlikte çok güzel çalışıyor. Bakalım başka bilmemiz gereken bir şey var mı? Hayır arkadaşlar. Başka bir şey kalmadı. Death Knight'ın özellikleri bunlardı. Blood ağacında biraz değişiklik oldu. Diğer ağaçlarda da değişiklik oldu ama büyük oranda birçok şey aynı kaldığını söyleyebiliriz. Onun dışında ekleyecek çok bir şey yok. Eğer ki daha fazla bilgi istiyorsanız bu konuyla ilgili diğer videolarımıza da bakmanızı öneririz. Videolar çıktıkça paylaşacağım. Bu yüzden takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. Size böylece bildiri gelebilir ve yorumlarınızı da bizimle paylaşın. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.